İki saniye sessiz olamaz mısın sen? Gel.
Fil! Fil!
Şimdi de hayvanlar alemi geldi. Herkesin de geleceği tuttu. Hadi git.
Onlar seni kesin bulur. İyi saklan. Geliyorum gergedan.
Gergedan ve tavşanmış. Gelmeseler olmaz.
Fil!
Evet, ne oldu? Efendim?
Böyle olmayacak Virendra. Purvi ile birlikte bu evde iki saniye yalnız kalamayacağım. Herkes aşk hikayemize dahil olmak istiyor. Başka bir şey düşünmeliyim.
En azından beni nereye götürdüğünü söylesen.
Kocanla birlikte gezmeye götürüyorum.
İki gün daha beklemen lazım. Sonra karını her yeri gezdirebilirsin.
Evet, zaten ondan hiç şüphen olmasın. Ama iki günlüğüne gizlice aşk yaşamayalım mı? Aşk hikayemize biraz heyecan katmaz mı?
Tamam ama en azından nereye gittiğimizi söyle.
Sefa sürmeye.
Düğünden önce mi?
Düğünden sonra evde de görüşebiliriz. Ama şimdilik böyle gizlice gezmenin tadını çıkaralım. Ha?
Sen köyün muhtarısın. Böyle şeyler sana yakışmıyor.
Kim söylemiş bunu? Ben de insan değil miyim? Ha? Bak, geldik işte. İşte geldik. Denizi hiç görmedim demiştin. İşte burada. Sana plajı göstermeye geldim. İstediğin kadar bakabilirsin. Keyfini çıkar. Oturalım mı? İşte nihayet şimdi rahatladım. Ama senin hiç umrunda değilim. Bir sor. Sabahtan beri seni göremediğim için ne haldeyim?
Sen bana söylemezsen ben nereden bileceğim ki? Söyle bakalım, ne haldeymişsin?
O kadar huzursuzdum ki bunu sana bile söyleyemedim. İnan Purvi, Sakshi'nin ölümünden sonra ilk defa böyle hissediyorum. Biriyle vakit geçirmekten keyif alıyorum. Beş yıl aradan sonra sanki tekrar aşkı kalbimde yeniden hissediyorum.
Bu arada bir şey hatırlatabilir miyim Virendra?
Evet.
Unuttuğun bir şey var.
Ha. Öyle mi? Ne zaman senin yanında olsam her şeyi unutuyorum.
Oradaki o insanlar kim acaba? Belki bana yardım edebilirler.
Hala söylemedin. Neyi unutmuşum?
Bana söz vermiştin. Zerdeçal sürecektin. O yüzden al. Bunu senin için getirdim. Senin sürmen gerekiyor. Hadi.
Ne? Bak, söylememiş miydim? Hadi artık hava durumunu mu bekliyorsun? Sürmeyecek misin? Gökyüzündeki parlak ay ve yıldızlar artık aşkımızın şahitleridir.
İmdat! Yardım edin! Bu, bu, bu kız bana yardım eden kız değil mi? İmdat!
Hadi Virendra, artık gidelim. Gün doğmak üzere. Yakında herkes uyanacaktır. Annem evde olmadığımızı fark etmeden dönmeliyiz.
Dur bakalım.
Güneş bekleyebilir. Biraz daha oturalım. Seninle birazcık daha gözlerine bakarak konuşmak istiyorum. Hem zaten eve dönünce beni unutacaksın.
Virendra, belki de sen unutuyorsun. Sen Revari'nin muhtarısın, ülkenin kralı değilsin. Güneş senin sözüne uymayabilir. Kalbini ikna etmek zorundasın. Birkaç saat daha dayanmalısın. Sonra hep birlikte olacağız. Hem gündüz hem akşam. Bugünlük beni dinle. Sonra sen ne dersen o.
Gitmene izin vermeyeceğim. Yarından itibaren sonsuza dek birlikte olacağız. Yarından sonra ne dersem dinlemek zorundasın.
Tamam kocacığım, gidebilir miyiz? Hadi amcam gibi inat etmeyi bırak lütfen, gitmeliyiz.
Hayır. Bir şartla kalkarım. Yedi evlilik yeminiyle birlikte bir yemin daha edeceksin. Yanımda amcanın ismini anmayacaksın. Tamam mı?
Tamam, söz. Bunu da söyleyeceğim. Ama önce sen de bana asla amcamı hatırlatacak bir şey yapmayacağına söz vermelisin. Pekala, bunun sözünü verebilecek misin?
Hey! Sen benim mi yoksa amcanın mı Purvisisin? Söyle.
Ben senin Purvi'nim ve hep öyle kalacağım. Her zaman. Gidelim mi?
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.